Merhabalar. Kliniğimizde en sık gördüğümüz hastalıklardan bir tanesi taş hastalıkları. Tabii hastanın böbreğinde, üreter dediğimiz idrar yolunda ya da mesanesinde taş bulunabilmekte. Boyutu, yerinin çok çeşitli ve farklı olması tedavi seçeneklerinde farklı kılıyor. Biz bize başvuran hastalara yeterli ve gerekli tetkikleri yaptıktan sonra tedaviye karar veriyoruz. Tedavide ise eğer hasta kendi kendine düşüremeyecek gibi ise ya da düşüremiyorsa biz hastaya cerrahi öneriyoruz. Cerrahide ise açık ve kapalı yöntemler var. Tabii gelişen teknolojiyle beraber açık cerrahiler daha geri planda ama çok büyük taşlarda yine de uygulayabilmekteyiz. Eğer taş idrar kanalında ya da böbrekte tıkayıcı bir taşsa U R S ya da flexible U R S dediğimiz penisten girerek yaptığımız lazerle kırdığımız yöntemimiz var. Bunun dışında taş büyük böbrekte ise sırttan bir santimetrelik bir kesi yaparak uyguladığımız perkütan dediğimiz P N L yöntemi mevcut. U R S dediğimiz kapalı yöntemde bir günlük bir hastanede kalış süresi yeterliyken perkütan dediğimiz P N L yönteminde yaklaşık iki ya da üç gün hastanede kalmasını istiyoruz hastamızın. Bunun dışında kapalı lazer yöntemiyle kıramayacağımız büyük taşlarda laparoskopik yöntemler uygulamaktayız. Daha detaylı bilgi edinmek isterseniz kliniğimize başvurabilirsiniz.